36 yaşındaki Engin Nurşani, 2019 yılında gırtlak kanserine yakalanıp, müzik kariyerine ara vermek zorunda kaldı. Ve Üsküdar'da bulunan özel bir hastanede tedavi altına alındı. Uzun süredir tedavi gören şarkıcı, dün sabah hastanede hayata gözlerini yumdu. Ünlü sanatçı için, bugün Sarıgazi Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi. Sınırlı sayıda insanın katıldığı törende, güçlükle ayakta duran Dilek Nurşani, eşinin tabutuna sarılarak dakikalarca gözyaşı döktü. Acılı eş, yakınları tarafından sakinleştirilmeye çalışıldı. Düzenlenen törene ünlü sanatçının yakınları ve sevenleri katıldı. Ancak cenazede Engin Nurşani'nin eşinin tabutun üzerine kapanıp ağladığı anlarda, hayranlarından bazıları büyük bir duyarsızlık örneğine imza atarak, tabutun başına sırayla geçip, hatıra fotoğrafı çektirdi.